Sevgili öğrencilerim merhaba. Bugünkü konumuz veri toplama ve istatistik. Bir sonuç çıkarmak için gözlem ve araştırma yoluyla elde edilen bilgilerin sayılarla ifadesine istatistik denir. Belli bir konuda görüşünün ne olduğunu belirlemek için üzerinde araştırma ve deney yapılacak grup örneklem olarak adlandırılır. Toplanan bilgiler tablolar ve grafiklerle daha anlaşılır hale getirilir. Sorulan her soru bir araştırma sorusu olmayabilir. Bir sorunun araştırma sorusu olabilmesi için bir gruba sorulması gerekir. Örneğin, sınıf öğretmenimizin en sevdiği yemek hangisidir sorusu bir araştırma sorusu değildir. Çünkü bir kişiye sorulmuştur. Matematik öğretmeninizin doğum yeri neresidir sorusu da bir araştırma sorusu değildir. Çünkü matematik öğretmeninizin doğduğu yer bellidir ve bir tek cevabı vardır. Sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdiği yemek hangisidir sorusu bir araştırma sorusudur. Çünkü soruda bir veri grubu, sınıfımızdaki öğrencileri vardır. Sınıfımızdaki kız ve erkek öğrencilerin en sevdiği renk hangisidir? Bu soru araştırma sorusudur. Aynı zamanda kız ve erkek öğrenciler olmak üzere iki veri grubu karşılaştırması vardır. Evet, Ayşe ve Fatma'ya üç gün boyunca çözdükleri soru sayılarının sayısı sorulmuş ve aşağıdaki bilgiler elde edilmiştir. Ayşe pazartesi yirmi, salı otuz ve çarşamba günü kırk soru çözmüştür. Fatma ise pazartesi otuz, salı kırk, çarşamba günü yirmi soru çözmüştür. Şimdi bu tablodaki verileri sütun grafiğine birlikte dökelim. Değerli arkadaşlar, bu soruda iki farklı veri vardır. Ayşe ve Fatma. Bu yüzden Ayşe'yi kırmızı ile Fatma'yı mavi renkle gösteriyoruz. Burada renklerin hiçbir önemi yok. Yeter ki birbirinden farklı olsun. Pazartesi, pazartesi gününe baktığımızda Ayşe'nin sütunu yirmiye kadar, Fatma'nın sütunu ise otuza kadar. Salı günü Ayşe'nin sütunu otuz, Fatma'nın sütunu kırk. Çarşamba günü için ise Ayşe'nin sütunu kırk ve Fatma'nın sütunu yirmidir. Burada bir takım sorular da sorulabilir. Örneğin Ayşe en fazla soruyu hangi gün çözmüştür? İster tablodan, isterseniz sütun grafiğinden cevabımızı verebilirsiniz. Ancak sütun grafiğinde cevabı vermek tabloya göre vermekten sanki daha kolay gibi. Ne dersiniz? Şimdi de biraz kitabımızdan ders yapalım. Örnek bir. Serap sınıf arkadaşlarının en sevdiği spor dallarını öğrenmek istiyor. Sınıf arkadaşlarına en sevdiğiniz spor dalı hangisidir sorusunu sorarak bilgi topluyor. Topladığı bilgilerin çetele tablosunu oluşturuyor. Serap'ın oluşturduğu tabloyu inceleyelim. Arkadaşlar, çizgilerle gösterilen bu tabloya biz çetele tablosu dendiğini daha önceden öğrenmiştik. Atletizm Kız öğrenci sayısı üç, erkek öğrenci sayısı iki. Futbol, kızlar bir, erkekler sekiz. Voleybol yedi. Basketbol üç. Yüzme dört. Masa tenisi iki. Basketbol erkek öğrenci sayısı altı. Voleybol sayısı bir. Yüzme dört. Masa tenisi üç. Değerli arkadaşlar, tabloyu incelediğimizde futbolun erkek öğrenciler tarafından daha fazla sevildiğini görüyorsunuz. Yine aynı tabloyu incelediğimizde yüzmenin hem kız öğrenciler tarafından hem de erkek öğrenciler tarafından aynı sayıda sevildiğini görüyorsunuz. Örneğin voleybolu kız öğrenciler daha çok severken erkek öğrenciler daha az sayıda sevmektedir. Örnek iki. Bir üniversite öğrencisi lise öğrencilerinin başarısızlık nedenleri üzerine bir araştırma yapıyor. Bu öğrencinin nasıl bir araştırma sorusu oluşturabileceğini ve araştırmasını kimler üzerinde yapması gerektiğini bulalım. Bu öğrenci lise öğrencilerinin başarılarını etkileyen nedenler nelerdir şeklinde bir araştırma sorusu oluşturabilir. Öğrenci lise öğrencilerinin başarısızlık nedenlerini öğrenmek istediği için araştırmasını her kademeden öğrencilerin yerine sadece lise öğrencileri üzerine yapmalıdır. Tüm öğrenciler üzerinde yapılan bir araştırma yanlış yorumlara yol açar. Lise öğrencileri bu araştırma için örneklem oluşturur. Üzerinde araştırma yapılacak gruba örneklem dendiğini dersin başında söylemiştim. Örnek üç. Türkiye'de çıkan orman yangınlarının yüzde doksan ikisinin insan kaynaklı olduğunu öğrenen Sedat, bunun üzerine orman yangınlarının çıkış nedenlerini araştırmaya karar veriyor. Orman Genel Müdürlüğü'nün resmi internet sitesinden aşağıdaki tabloya ulaşıyor. Aşağıdaki tabloyu inceleyelim ve soruları cevaplayalım. Arkadaşlar önce soruları okuyalım. A. iki bin on üç yılında en çok hangi nedenle orman yangını çıkmıştır? Evet arkadaşlar, burada iki bin on üç yılını incelediğimizde kasıt yüzünden çıkan yangınlar iki yüz altmış, ihmal ve dikkatsizlik sonucunda çıkan yangınlar bin yüz doksan altı, yıldırımlar iki yüz elli sekiz, nedeni bilinmeyen yangınlar ise bin sekiz yüz on sekizdir. Yani iki bin on üç yılında en çok nedeni bilinmeyen kaynaklar nedeniyle yangın çıkmıştır. B. Hangi yılda kasıt nedeniyle çıkan orman yangını sayısı daha fazladır? iki bin on üç yılında iki yüz altmış, iki bin on yedi yılında ise yüz elli bir kasıt nedeniyle yangın çıkmıştır. Dolayısıyla iki bin on üç yılında kasıt nedeniyle yangın daha fazla çıkmıştır. C. Hangi yılda çıkan orman yangını sayısı daha fazladır? Arkadaşlar bunun için sayıları toplamamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, sayıları topladığımızda iki bin on üç yılında üç bin beş yüz otuz iki, iki bin on dört yılında ise iki bin dört yüz on bir yangın çıktığını görüyoruz. Doğal, dolayısıyla iki bin on üç yılında çıkan yangın iki bin on yedi yılında çıkan yangından daha fazladır. Evet arkadaşlar, örnek dört. Murat Bey mahallesindeki beş markette bir fiyat araştırması yapmaya karar veriyor. Bu marketlerde bulunan aynı marka ve miktardaki sıvı deterjan ve çay fiyatlarını karşılaştırmak için aşağıdaki tabloyu oluşturuyor. Tabloyu birlikte inceleyelim. Murat Bey'in hangi marketten alışveriş yapması gerektiğini belirleyelim. Arkadaşlar, tabloyu incelediğimizde çay ve sıvı deterjan için en ucuz olan marketten ürünü alması gerekiyor. Çayın en ucuz olduğu market Cam Market. Sıvı deterjanın ise en ucuz olduğu market yine Cam Market. Dolayısıyla Murat Bey alışverişini Cam Market'ten yapması gerekir. Örnek beş. Görkem'in iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında okuduğu kitapların türü ve sayısı aşağıdaki tabloda veriliyor. Tabloyu inceleyelim. Tablodaki verilerin sıklık tablosunu oluşturalım, sütun grafiğini çizelim ve soruları cevaplayalım. Değerli arkadaşlar, tabloya baktığımızda tablodaki sayılar bize çetele tablosu olarak verilmiş. Biz hemen bu çetele tablosunun sıklığını oluştur, sıklık tablosunu oluşturmamız gerekiyor. Sıklık tablosu sayılardan oluşur. Seçenekleri görüyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada iki farklı veri grubu olduğu için iki bin on yedi yılını kırmızı ile iki bin on sekiz yılını ise mavi renkle göstermişiz. Daha sonra eksenlere baktığımız zaman iki eksenin, iki eksenin birleştiği nokta sıfır noktası, yani bizim başlangıç noktamızdır. Yatay eksene kitap türlerini, dikey eksene ise kitap sayısını yazılmış. Sütun grafiği oluştururken dikkat etmeniz gereken şey, en önemli şey sayılar arasındaki mesafelerin birbirine eşit olması. Örneğin sekiz ile dokuz arasını siz çizerken bir santimle çiziyorsanız yedi ile altı arasını da yine bir santimle çizmeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde iki ile üç arasını da yine bir santimetre ile göstermeniz gerekiyor. Grafiğimizi incelediğimiz zaman Görkem en çok romanı iki bin on sekiz yılında okumuştur. Yine Görkem'in en az okuduğu kitap türü şiirdir. Ölçek, bir grafikteki eksenlerde yer alan sayılar arasında alınan eşit birimdeki uzunluktur. Sevgili öğrencilerim, ders kitabımızdaki iki yüz altıncı ve iki yüz yedinci sayfadaki alıştırmaları kitabın üzerine yapalım. Ancak bazı soruları kitabın üzerine yapmak zor olabilir. O soruları da defterinize yazıp Yapabilirsiniz. Sorularınızı hazırladıktan sonra, cevaplarınızı verdikten sonra fotoğraflarını WhatsApp üzerinden özel bana yollayabilirsiniz. Özelden atmanızı tavsiye ederim. Şimdi de birlikte soru çözelim. Bir araştırma şirketi halkın televizyon izleme eğilimini ölçmek amacıyla bir anket hazırlıyor. Buna göre aşağıdaki sorulardan hangisi bu anket için hazırlanan sorulardan biri olamaz? Sizlere aferin. Hepiniz doğru cevabı verdiniz. Doğru cevap arabanız var mı olacaktı? Örneklemi öğretmenler olan bir gruba aşağıdaki sorulardan hangisinin sorulması yanlıştır? A. Haftada kaç saat derse giriyorsunuz? B. Kaçıncı sınıfların dersine giriyorsunuz? C. Branşınız nedir? D. Dersine girdiğiniz öğrencilerin velilerinin sevdiği renkler nelerdir? Evet arkadaşlar, hepinizin doğru cevabını verdiğinizi düşünüyorum. Burada doğru cevap D olacaktı. Hemen kontrolünü yapalım. Çok güzel. Tebrik ediyorum D diye. Aşağıdaki grafikte Nilüfer ile Safiye'nin hafta sonu ve hafta içi kahvaltıda içtikleri süt miktarları verilmiştir. Safiye ve Nilüfer hafta sonu hafta içine göre kaç litre daha az süt içmiştir? bir, iki, üç ve dört. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, burada hafta içi Nilüfer'in içtiği süte baktığımız zaman üç olduğunu görüyoruz. Nilüfer'in hafta sonu içtiği süt miktarı dört. Safiye'nin hafta içi içtiği süt miktarı beş. Safiye'nin hafta sonu içtiği süt miktarı iki litredir. Buna göre Safiye ve Nilüfer hafta sonu dört artı ikiden toplam altı litre süt içmiştir. Hafta içinde ise sekiz litre süt içmiştir. Kaç litre daha az süt içtiği için, yani aradaki farkı sorduğu için doğru cevap iki olmalı. iki diyenleri tebrik ediyorum. Evet sevgili öğrencilerim, geldik başka bir soruya. Aşağıdaki grafikte bir grupta bulunan kişilerin kütleleri gösterilmektedir. Gruptakilerin toplam kütlesi dört yüz beş kilogram olduğuna göre Osman'ın kütlesi kaç kilogramdır? Arkadaşlar hemen burada gruptaki kişilerin kütlelerini bulmaya başlayalım. Ayhan yetmiş, Çetin seksen, Osman'ı bilmiyoruz. Yıldız elli, Sami doksan, Aslan altmış kilogrammış. Hepsini toplayıp dört yüz beşten çıkarmamız gerekiyor. Evet, hepsini topladığımız zaman üç yüz elli kilogram yapıyor. dört yüz beşten de üç yüz elli kilogram çıkardığımızda sonuç elli beş kilogram olacak Osman'ın kütlesi.